Adnan Oktar'a kokain komplosu. 1991 yılında, asılsız bir ihbar sonucunda Sayın Adnan Oktar'ın 90 metrekare olan evinde, yaklaşık 20 polisin katıldığı bir operasyon düzenlenmiş, yüzlerce kitabın bulunduğu büyük bir kütüphanenin orta rafında, daha ilk el atılan 3. kitabın arasından, bir memur adeta o anda eliyle koymuş gibi bir kokain paketi çıkarmıştır. Arama toplamda sadece 3-4 dakika sürmüş, çok ilginç bir biçimde, evin başka hiçbir yerinin aranmasına gerek duyulmamıştır. Sayın Adnan Oktar, bu aramadan hemen sonra, toplam 72 saat emniyette gözaltında tutulmuş ve bu 72 saatin sonunda kendisine bir kan tahlili yapılarak bu tahlil sonucunda, kanında 5 mililitre başına mikrogramın üzerinde kokain yan maddesi tespit edilmiştir. Ne var ki burundan veya damardan bu kadar aşırı dozda kokain almış birisinin, hayatta kalabilmesi mümkün değildir. Diğer yandan, uydurma iddiaya göre Sayın Adnan Oktar'ın bu kokaini gözaltına alınmadan, yani yapılan kan tahlilinden en az 72 saat önce kullanmış olması gerekmektedir. Oysa kokain 24 saat içinde, insan vücudunu tamamen terk eden bir maddedir. Yani, Sayın Adnan Oktar'ın gözaltına alınmadan önce kokain kullanmış olması tıbben imkansızdır. Dolayısıyla, gözaltına alındıktan 72 saat sonra, Sayın Adnan Oktar'ın kanında bu derece yüksek dozda kokain bulunması, kokainin ancak Sayın Oktar'a gözaltı sırasında, yiyeceğine ve içeceğine çok yüksek miktarlarda karıştırılmak suretiyle verildiğini gözler önüne sermektedir. Sadece bu komplo bile, en saygın kurumlardan biri olan Emniyet Kurumu'nda, görevini kötüye kullanan bazı kamu görevlilerinin varlığına dikkat çekmiştir. Sayın Adnan Oktar'a kokain komplosu yapılan 1991 yılında, emniyet içindeki bazı görevlilerin insanların evlerine esrar ve kokain paketleri yerleştirip, karşılığında da haraç istedikleri haberleri basında da yer almıştır. Ayrıca, söz konusu kokain komplosundan 2 ay sonra gazetelerde çıkan, poliste haraç üzüntüsü başlıklı haberde, emniyette haraç alan bazı memurlar olduğu anlatılmış ve teşkilatta görevini kötüye kullanan bir kısım memurlar deşifre edilmiştir. Bu ibretlik haber, hukuksuzlukların her zaman resmi kurumlar içine sızarak yuvalanmış bazı kripto odaklar tarafından kolayca kurgulanabileceğine ve bu komplolarda bazı kamu görevlilerin maddi menfaatler doğrultusunda kullanılabileceğine somut bir örnektir. Büyük bir özveriyle geceli gündüzlü, alnının akıyla çalışan değerli kamu görevlilerimizi tenzih ederiz.